Evet dostlarım, yine sinirli bir günde, yine agresif bir günde geziye gidiyoruz.
Aa, hayır yapma.
<laughs> Yine beni çıldırttılar. <coughs> Evet dostlarım, hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir gezi, yeni bir YouTube günlüğüne. Evet Ayaz'cığım, söylemek istediğim şeyler.
Ee, abone olun ve de zili sen de bana yardım et bana.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Zil çalmayı unutmayın.
Zil çalmayı unutmayın.
Dislike yapanın dislike'ı kırılsın.
Aha.
Ee, hatırlatma butonunu açarsanız Ayaz'ın çok güzel, sevimli yüzünü ve şişini herkesten önce haber alabilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Evet. O zaman ne diyoruz? Şimdi nereye gidiyoruz?
Koltuk bakmaya.
Koltuk bakmaya.
Evet, bugün günlerden koltuk bakmaya. Z koltuğumuzu yediği için yeni bir koltuk bakmaya gidiyoruz.
Hadi burada da bir ba baba bak burada da birisi var.
Efendim babacığım. Kim o? Aa, yeni bir konuğumuz varmış. Yeni konuğumuzu tanıtmak ister misin?
Ha? Bu um, Melisa, yani kuşlarla çalışıyor.
<laughs> Evet. Kendisi kuş bilimci.
Çipet pet, çipet pet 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 pet, çipet pet, çipet pet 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 pet, altılı yedili, çipet pet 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 pet, bastıra bastıra. Şimdi böyle yapıyor kuş, çipet pet diyorlar. Çipet pet, çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil.
Ee, kuşlarla çalışıyor. Ee, birkaç tane kuş arkadaşı var, değil mi?
Evet.
Aha.
Evet, nasıl gidiyorlar, nereye gidiyorlar, nasıl doğum yapıyorlar, onları araştırıyor, değil mi?
Aynen.
Evet.
Evet. Aramızda bir kuş bilimci var. Şimdi birazdan kuş bilmeye gidiyoruz. Kuş bilmek. Evet, son iki senedir, üç senedir böyle bir şey yok.
Ben değil.
Ama benim geldiğim sen senelerde e, evet, genç erkek e, hipopotamlar taştelelerde takılıyordu.
Ben hiç yapmadım. Erkekler yapıyor.
Garip.
Evet, ben <laughs> buraya geldim, bu tesise geldim arkadaşlar. Bu tesiste e, dediler ki bize tuvalet görüküyor dediler. Biz tabii inanmadık. Dedik ki öyle bir şey olabilir mi? Ve bu tuvalete geldik biz. Bu tuvalete geldik. Evet, tuvalete girdim. Çekimini de yaptım, hazırladım. Baktım ki benim göt kabak gibi görüküyor. Süleyman, Süleyman Bakanım benim götümü görüyor, benim götümü.
Evet, garip bir toplanma alanı. Bir de bir tane dandik bir şişe bar bölümünüz vardı sizin. Neresiydi orası?
Oerlikon'da.
Oerlikon'daki. Evet. Abi yani ya yok böyle bir mekan yani. Türkiye'de, yani İstanbul'da bununla ilgili nasıl bir mekan söyleyebilirim? Çeliktepe'de pideci ya. Bildiğin Çeliktepe'de pideciye Ferrari ile gidiyorlar adamlar. Acayip irkilmiştim. Bir daha gitmedim. Bir kere gittim zaten yani.
Yo, sen hiç gitmedin ki oraya, gittin mi?
Yakalandık. Evet merak ettim, gittim baktım yani.
Kimden gitti? Kimden?
Murat'la.
Ne zaman? Ne zaman?
Milattan önce bin sekiz yüzlü yıllarda daha Rönesans daha ortaya çıkmamıştı.
bin sekiz yüzlerde mi
Aa, çok önce de.
Evet. <coughs> Evet.
Ya çok az senin baban yaşlı.
Gülü sen nerede çalışıyorsun?
Ha?
Öyle konuda.
Ha.
bin sekiz yüz.
Değil mi?
Hı?
Değil mi?
Hı?
Değil mi?
O zaman baban kaç
Evet, niye?
Mahzeni görmemiş olma ihtimalin var mı?
yaşında
Yok. Doğru, hep oradan sürekli.
Bir dönem sürekli beni kendini işten aldırttığın için her gün geçiyorum önünden yani. Bırak da neye benzediğini bilelim.
Artık hep çocuklar gidiyor oraya be. on altı, on beş, on yedi.
Niye siz koydun?
Şu an ama uzakta.
Evet, şu anda güzel görünüyor ya eteğiyle birlikte.
Şu an Limon'a geldik.
O yüzden kendini videoya gösterir Ayaz'cığım.
Kendimize güzel bir koltuk bakacağız.
Durun. Bu arada arkadaşlar size çok ilginç sorum var.
Nedir?
Bak burası var ya.
Evet.
Zaten o da limon gösteriyor.
Evet, çünkü bu firmanın adı Limon değil mi? Bence İsviçre'nin en kaliteli koltukları Limon'da. Evet. Çok seviyoruz.
Hemen göstereyim.
Ama tabii içeride kapatacağız. Sarayımıza hoş geldiniz. Beğendin mi babacığım?
Hı hı.
Evet, çok güzel değil mi?
Bak siyah kahverengi sarı.
Evet, çok fazla alternatifi olan çok kaliteli bir mağaza. Ben çok seviyorum.
Baba çok sert koltuk buldu.
Glattbrug'da. Evet, Glattbrug'da değil mi? Aa, çok güzel hareket.
Bir şey demek istiyor musun Ayaz?
Sosis kralı. <laughs>
Ne? Ayaz, König mi oldun?
Hadi konuş.
Daha çok.
Herkes açlıktan kırılıyor. Herkes bir aç. Kimler aç? He? Oo, herkes aç.
Ben de.
Açız.
Evet. McDonald's'a geldik. Koltukçudan McDonald's'a. Sonra da Zürih'te güzel bir yerde kahve içmeye gideceğiz. Bugün böyle. Bakalım nasıl olacak.
Selpak istiyor musun? Al Selpak.
Oo, çok güzel ki.
Değil mi?
<laughs>
Mac.
Baba.
Ama Burger King. Burger King. <laughs>
Ayaz güzel mi?
Normalde Burger King'de chili cheeseburger yemeye gitmek istiyordum ama bunlar beni zorla McDonald's'a getirdiler bu ikisi.
Zorlamadık. Oy yaptık ama.
Çok güzel bu. bu.
Tamam hadi yemek yerken çekmeyin, ben sevmiyorum.
Kendi götüne bakmadan bana.
Sen pasaklı ördeksin.
Sen bir kendi üzerine bak ilk önce. Evet.
Ne? Ne?
Beni.
Nasıl taşıyayım birkaç kilosun?
Taşırsın ya. Güçlü değil misin?
yüz kilosun, nasıl taşıyayım seni ya?
Hmm, taşı beni.
Hayır.
Gelmiyorum, taşıyacaksın. Taşı beni hadi. Hadi lütfen.
Apata pata apata.
Taşı beni. Ne olur. Acaba bu kadın kimmiş biliyor musun?
Kim hayatım?
Bu kadın böyle hep yürüyormuş. Böyle dışarıda yollarda plastik poşetleri alıp hep eve götürüyormuş. Her gün sopasıyla ve şapkasıyla ve çantası varmış elinde ve bir gün kadın dışarı çıkarken bir tane kamyon onun üstüne sürmüş ve kadın ölmüş hemen.
Aa.
Evet. İsmi de Frau Valima. Çok güzel değil mi
Baba.
Efendim.
burası ya?
Onun adı Karabaş.
Evet evet.
Bunlar neymiş?
Merebeş.
Bunların ismi neymiş Melis?
Karabaş ve de
Restoranın adı neydi?
Ee, Zürich Berg Restoran yazılıyor. Marta Hof ama baksana.
Evet, manzarası çok iyi yalnız. Hadi gidelim.
Çok güzel. Çok beğendim.
Şu anda kış olduğu için çok fazla insan yok ama inanılmaz güzel bir manzarası var. Aşkım onu suyla yapabilirsen sütsüz ben de çok isterim.
Tamam.
Evet, çok harika.
Aslında birlikte gidelim bakalım sana birlikte. Ayaz'cığım sen ne içersin? Sana çay, çay alayım mı? Sen çay seviyor musun? Şeker koyarız içine.
Çay çay.
Ayaz'a bir çay. Babaya bir tane sıcak çikolata suyla.
Abi Zürich Berg ilk defa geldim ama muhteşem bir manzara. Muhteşem teraslarıyla harika. Yani bugüne kadar burayı keşfetmemiş olmama şu anda çok üzüldüm ya. Evet, Gül'e teşekkür ediyoruz.
Getirdiğim yerler hep güzeldir. Kaç dakika yazıldı burada Ayaz'cığım?
İçim ısındı ya kahve içince. Yalnız Zürich Berg benim şu anda bir numaram abi. Panoramik bir manzara inanılmaz.
Değil mi? Güzel.
Çok güzel ya. Bugüne kadar nasıl kaçırmışız abi bunu? Zürih'te ya bir de.
Hep gelmek istiyordum buraya.
Evet. Yani Üniversite Stadt'ın üst tarafı değil mi burası?
Hatırladın mı?
Tabii zor şurasıysa. Yani Zürih merkezden beş altı dakika yani.
Çok güzel. Yazın da şu aşağıları açık olur. Çok güzel olur.
Evet. Yani biz Dietikon'dan on üç da on üç dakikaya geldik.
Ama bu yukarıda daha güzel. on dört dakika. Das kannst du rausnehmen.
Bekleriz.
Darf ich jetzt
Das darfst du nicht Klasse der Tee, Ayaz. Ist fein. Was bist du am Trinken? Was ist das für ein Tee? Ein Schwarztee oder ein Grüntee? Was ist das? <laughs> Beklemiyordum.
Güzeldi.
Klasse kommt auch görünüş.
Sonra annesinin bir dolandırıcı olduğunu öğrenmiş. <laughs> Sen zaten bunu erken yaşta öğrendin.
Ve babasına çok iyi davrandım. Bana fön alacaklar.
Evet. Fön almak için ailesine iyi davranan bir kadın.
Hiç kızgın değildim bugün. Hiç kızgın değildim. Hiç agresif değildim.
Hiç kızgın değildik. Bizi kızdırmadın. Hiç kızdırmadık diyeceksin.
Hiç kızdırmadım.
E, hiç kızdırmadım. Hiç senin kızgınlığın bizi fark ettirmiyor.
Çok sevimli bir kızım ben. Angel.
Çok.
Angel. Dışı angel, içi şeytan.
Evet.
<laughs>
Şeytan da bir angel.
Bir şey tamam.
Dondurmamız nerede kaldı ya?
Bir sorayım.
Ana.
Baby. Ben kendime ice...
Soğuktan elim yandı.
Ben kendime aşkım, ben kendimi görmüyorum. Ben bir şey söyleyeceğim. Kendime ice cup sipariş ettim. Ayaz'a ve babasına Coupe de la sipariş ettim. Ve ramsız.
Uuu, ama
Çünkü ram yapıyorlar.
Sade dondurma yiyeceğim bu arada.
iki tane değil değil mi?
Bir tane aldım paylaşmak için.
Ha tamam. Ben yemeyebilirim çünkü.
Ve çok
<coughs> Kışın ortasında soğukta dondurma yiyoruz. <laughs> Çok üşüyoruz da.
Yok, çok soğuk değil de şu an bana güneş geliyor.
So çivi çiviyi söker diye.
Bana güneş geliyor.
Güneş, ben güneşi çekiyorum yani. Güneş. Güneş hep bana doğuyor.
Neden?
Bir tane de vuf vuf içeyim.
Lucky come oğlum.
Ayaz hiç sevmez ama ne yapayım, canım çekiyor. Ayaz'ın yanında içmiyorum yani.
Blueberry
<laughs>
güzel koktu.
Evet, hayat zor. <laughs> Bununla daha zor.
Çiğdem anneyi arasana, birazcık hala yapalım.
Şimdi kapatıyoruz. Çünkü annemi arayacağız.
Burası tam Çiğdem annelik. Tam burası Çiğdem anne. Melis yiyecek misin sen de aşkım?
Evet, bir günde böyle kapattık. Ama çok güzel bir manzarada kahvemizi yudumlarken. Evet, günümüz güzel kapandı. Muhteşem bir gün kapanış. Evet. Neredeyiz? Zürich Berg. Çok güzel bir otel, çok güzel bir restoran. Panoramik bir manzara. Çok güzel bir yürüyüş alanı. Evet, sizi de bekleriz. Şimdilik sizi seviyoruz. Ciao.